Herkese yeniden merhabalar. Bugün yine çok kolay, çok pratik, çok lezzetli bir mantı tarifi vereceğim. Hem de farklı bir kesim şekliyle. Mantı nasıl yapılır, dondurucuya nasıl konulur, nasıl pişirilir, bütün püf noktalarını hepsini vereceğim. Ve hemen yapımına geçiyorum. 2 su bardağı suyu kabıma aldım. 2 yumurta ekledim. Tuzumu ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Yumurtayı iyice çırptıktan sonra unumu ekliyorum. Unumu bardakla ekliyorum ki tam ölçü isteyen arkadaşlar için olsun bu da. Böyle yavaş yavaş bardakla unumu ekliyorum. 5 bardak un ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Kıvamına bakarak daha sonra tekrar un ilavesi yapıyorum. Kıvamına baktım ve tekrar 2 su bardağı unumu ilave ettim. Klasik su bardakları, normal 200 milimlik klasik su bardakları. Onunla ölçümü yaptım ben. Toplamda 7 bardak unumu ekledikten sonra tekrar bakıyorum, yoğuruyorum. Gerekiyorsa tekrar ilave ediyorum. Sert bir hamur yoğuracağız. Eğer fırında kurutacaksanız çok sert hamur yapmanıza da gerek yok. Çünkü sert hamurlar zor olur ve gerçekten insana boyun fıtığı, bel fıtığı yapıyor. Bende de aynı şekilde oldu. Boyun fıtığı yaptı. Ama bunu size göstermek için özellikle sert bir hamur yoğurdum. Toplamda 9-10 bardak kadar un aldı arkadaşlar. Unumu ilave ettim. Bu şekilde sert bir hamur yoğurdum. Dediğim gibi fırında kurutacaksanız hiç bu kadar sert hamurlarla uğraşmanıza da gerek yok. Benim bunun gibi videolarım var. Mantı videolarım, özellikle fırında nasıl kurutulur onu izleyebilirsiniz. Nurhan'ın bloğu oynatma listesinden bakarsanız, videolar kısmından da bakarsanız bulabilirsiniz. Birçok video tarifim var, mantı tarifim var. Onlara da bakabilirsiniz. Hamurumu yoğurdum, üzerine örttüm, kenara bıraktım, dinlendiriyoruz. En az 20 dakika kadar dinlendiriyoruz. Bu arada kıymamı hazırlıyorum. Yarım kilo kıymam üzerine 2 adet soğanımı robottan geçirdim. Suyunu sıktım. Üzerine yarım demet maydanoz ekledim. Maydanoz kesinlikle, yani istiyorsanız, seviyorsanız ekleyin. Maydanoz eklemek şart değil. Normalde maydanoz eklenilmez ama sevdiğimiz için, ev için yaptığımızda ekliyoruz. Harcımı da hazırlayıp kenara koydum. Dolaba koydum. Dolapta mutlaka bekletin kıymanızı. Ve dinlenen hamurumu bu şekilde gördüğünüz gibi toparlıyorum. Hamurumu ikiye böleceğim.
Bunu 3 beze veya 4 beze de yapabilirsiniz. Ben 2 beze yapıyorum. Bıçak yardımıyla kestim. Görüntüde gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Biraz sert olduğu için biraz zor bir hamur. Hemen yoğurma kabıma bir parçasını koyuyorum. Üzerini örtüyorum ve kenara bırakıyorum. Önce bir tanesini açıp göstermek istiyorum. Birinci bezemi biraz toparlıyorum ve açmaya başlıyorum. Masama biraz un serptim. Hamurumu koyduktan sonra tekrar un serptim. Ben başka un serpmiyorum. Sizin hamurunuz yumuşak ise yufkanız tamamını açana kadar azar azar ilave edebilirsiniz. Ben eklemiyorum. Bu ilk başta eklediğim un yeterli geliyor. Bir daha eklemiyorum. Bir püf noktası vereyim. Mantı açarken mutlaka oklavalarınız kalın olsun. Çünkü hamurları sert olduğu için ince oklavalarla çok zor oluyor. İlk başta kalın oklava kullanın. Daha sonra dilerseniz ince oklava kullanabilirsiniz. Çünkü ilk başta açması gerçekten biraz zor oluyor, biraz zorluyor. Ben de ilk başta kısa, küçük ve kalın bir oklavayla açıyorum. Daha sonra büyük oklavaya geçiyorum. Görüntüde gördüğünüz gibi ellerimle hafif hafif bastırarak, çok bastırmayın. Çok böyle bastırınca yapışır ve zor açılır. Lastik gibi olur, geri geri söner. O yüzden çok bastırmadan böyle avucunuzun içiyle hafif hafif bastırarak yufkalarımızı açıyoruz. Şimdi bu oklavayı bırakıyorum. Büyük oklavamı alıyorum ve büyükçe bir yufka açıyorum. Çok uzatmak da istemiyorum. Yufkamı açtım ve şimdi kesimine geçiyorum. 3 parmak genişliğinde şeritler kesiyorum arkadaşlar. Bir taneyi böyle göstereyim. Oklavayı koydum. Hamurumun kenarından katladım. 3 parmak genişliğinden bu şekilde kestim. Daha sonra şeritleri üst üste koyarak bütün yufkamı bu şekilde kesiyorum. Daha ince de yapabilirsiniz. Daha böyle 2 parmak genişliğinde de yapabilirsiniz. 3 parmak genişliğinde de yapabilirsiniz. Böyle üst üste koyarak veya göz kararıyla da kesebilirsiniz. Bütün yufkamı bu şekilde kesiyorum. Kestim şeritlerin üzerine kıyma seriyorum. Sık sık koyuyorum arkadaşlar. Böyle görüntüde gördüğünüz gibi çok sık olacak ki sadece böyle kesme yeri olsun yeterli. Çünkü bunu yuvarlayacağımız için ortası biraz açılacaktır. O yüzden çok sık koyalım ki çok hamur hamur yemeyelim diye.
Şeritlerimizin kenar kısmına böyle kıyma harcımızdan eşit bir şekilde sık sık koyuyoruz. Her bir şeritten bir tabak mantı çıkacak şekilde yapmalıyız. Bütün kıymamı bu şekilde serdim. Serdikten sonra görüntüde gördüğünüz gibi kenar kısımlarından katlıyorum. Bunu mantı kapatamayanlar için yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten hem zamandan kazanıyoruz hem mantıyı yani saatlerce kapatmakla uğraşmak istemeyenler veya kapatamayan arkadaşlar var. Gerçekten çok yazıyorlar. Abla yapamıyorum, elime yapışıyor vesaire gibi sorular çok geliyor. Çok yazan oluyor. Alın size pratik, kolay, mis gibi mantı. Hem de çok çok kolay gerçekten. Sadece bu yaptığım hamurun yarısını yapın. Sadece bir bezeyle yapın. Bütün bir aileye yetecektir. Ramazan'a da yaparsanız böyle iki beze de yapın. Dondurucuya atın, istediğiniz zaman çıkarıp afiyetle yiyin. Yufkanızı ince yapın arkadaşlar. Çok kalın yufkalar. Çünkü bunu sardığımız için çok kalın olursa çok hamur olur. Çok güzel olmaz. Görüntüde gördüğünüz gibi yufkalarımı sarıyorum ve ellerimle böyle aralarında hafif birleştirmeler yapıyorum. O birleştirdiğim kenarlardan keseceğim. Makasla kesiyorum. Unumu yanıma aldım. Makasımı azar azar unlayarak kesiyorum. Boşluk yerlerinden kesiyorum. Kıymanın üzerinden değil de boş bıraktığımız yerlerden kesiyorum. Kesinlikle dağılma olmaz, açılma olmaz. Zaten rulo yaptığımız için ne kadar büyük yaparsanız yapın içinden kıyma çıkmaz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, hiç korkmayın. Gönül rahatlığıyla bunu deneyebilirsiniz. Tek bir şartla yufkanız çok kalın olmaması gerekiyor. Böyle bütün yufkalarımı bu şekilde makasımı unluyorum ve arada boşluk bıraktığımız yerlerden kesiyorum. Hem bu şekilde masanız da çizilmez ve kolay da olur. Hiç kimsenin yardımına ihtiyaç duymadan, gerek duymadan tepsilerce, kilolarca bu şekilde mantı yapabilirsiniz. Siz de bu arada buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız, kanalımı büyütmemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi bir sürü mantı videolarım var. Onlara da bakıp faydalanabilirsiniz. İçli köfte videolarım var. Onlara da bakıp faydalanabilirsiniz.
Ve bütün mantılarımı bu şekilde yapıyorum. Tepsiye diziyorum, dondurucuya atıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay oldu, çok pratik oldu. Hemen mantılarımı kestim. Hiç kapatmayla uğraşmadan, hiç sıkıntı yaşamadan. Şöyle birinci yufkamdan bu kadar çıktı. Diğer yufkamı da aynı şekilde açtım, kestim ve dondurucuya attım hepsini. Görüntüde gördüğünüz gibi hepsi çok güzel dondular. Bir gün kaldı, yani bir gece kaldı dondurucuda arkadaşlar. Ertesi günü çıkardım. 4-5 saatte kalması yeterli. Tepsimin altına un serpmiştim. Hiç yapışma, hiçbir şey olmuyor. Görüntüde gördüğünüz gibi hemen kendiliğinden ellediğim gibi çıkıyor. Ben şimdi hepsini poşetliyorum. Bir yemeklik de ayırdım. Nasıl pişirileceğini de göstermek istiyorum sizlere. Poşettekileri de dondurucuya atıyorum. Tekrar Ramazan'da inşallah Allah nasip ederse afiyetle yiyeceğiz. 2 litre kadar suyu ocağa aldım. Kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra bir çay kaşığı tuz ekledim ve mantılarımı ekliyorum. Mantıları ekleyince su kaynaması duruyor. Çünkü buzlular ve soğuk oldukları için hemen kaynaması duruyor. Tekrar kaynamaya başladıktan sonra dakika tutacağız. Bu mantımız rulo haline çevirdiğimiz için bunun pişimi diğerine göre daha biraz geç oluyor. Bu şekilde bakın, kaynamaya, harlı harlı kaynamaya başladıktan sonra dakika tutuyoruz ve 5 dakika kaynatıyoruz. Ve harlı ateşte kaynatıyoruz arkadaşlar. Mantıyı kısık ateşe almayın lütfen. Çok gevşiyor, çok lastik gibi oluyor. Hiç güzel olmuyor. Makarna, mantı böyle şeyler kısık ateşte pişmez. Ben harlı ateşte pişiriyorum. 5 dakika kaynattım mantımı. Kuru mantı daha uzun sürede pişer. Bu yaş mantı hemen 5 dakikada pişiyor. 5 dakika sonunda suyundan çıkarıyorum süzgeç yardımıyla. Pardon, kevgir yardımıyla ve hemen sunumuna da geçiyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurt yaptım. Biz bol yoğurtlu severiz. Şimdi kamerayı kapattıktan sonra daha fazla yoğurt ekleyeceğim. Çünkü çocuklarım o şekil seviyor. Bol salçalı ve bol yoğurtlu severler. Ve üzerine de sosunu biraz döktükten sonra bu kadar kolay ve basit oldu. Çok da hızlı bir şekilde kilolarca mantı yapabilirsiniz. Nasıl pişirileceğini de gösterdim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun. Abone olmayı, kaydetmeyi ve beğenmeyi unutmayın lütfen.